Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl PKXD'de nasıl kolay para kazanılır, nasıl zengin olunur onlarla ilgili konuşacağız. Yani öncelikle kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yorum yazarsanız da sevinirim. O zaman geçelim. Öncelikle arkadaşlar bir hesap açmanız gerekiyor. Yani PKXD'yi yüklemeniz gerekiyor. PKXD'yi yükledikten sonra oyuna başladınız. Evet, başladınız. Başlayınca paranızı güzel harcayacaksınız. Mesela nasıl mı? Örneğin mağazadan girip göstereyim. Mesela bakalım. Gördüğünüz gibi bu elbise mesela çok güzel. Değil mi? Çok güzel ama fiyatı bayağı pahalı. Ya tabii benim param şu an gördüğünüz gibi çok az ama yani paranız biter. O yüzden mesela kıyafet yerine önce görev yapmanız gerekiyor. Görev için de burada görevleriniz var. Bu görevleri tamamlamanız gerekiyor. Yani bu görevleri tamamlarsanız daha çok zengin olabilirsiniz. Ve daha çok zengin olursanız böyle istediğiniz pet olur, her şey olur, alabilirsiniz. Mesela pizza teslimat görevini 3 yıldızla kazanmayı 3 kez başar diyor. Yani 3 kez başarırsanız mesela bunun gibi görevleri böyle elmas, paradır, bir şeydir verir size. Ve böyle görev yaparak kazanabilirsiniz. Bu birinci. İkincisi, biliyorsunuz ki robot var. Bu robotta Crazy Run'a girebilirsiniz. Crazy Run'da bir sürü oyunlar var. Yani Crazy Run'da koşuyorsunuz. Robotun içinde bir sürü oyun var. Mesela pet sayma var. Petleri sayarak böyle kazanıyorsunuz. Ve size para, bilet veriyor. Sonra yarış arabaları var. Onlardan da size para, elmas veriyor. Ayrıca size kutular da veriyor ve bu kutuların içinden de paradır. 2, 3 elmas, 4 elmas çıkabiliyor. Yani herhangi bir şey çıkabiliyor. O da şansınıza bağlı. Belki kutudan 10 elmas çıkar. Belki de 0, hatta 1 çıkar. Yani bunu kutu belirliyor şansınıza göre. Üçüncüsü, oyunda böyle sürekli paranızı çok pahalı şeyler harcamayın. Mesela bazı şeyler harcayabilirsiniz örnek olarak. Mesela gidip de şu mesela 75 elmas. Bunu almak yerine Gidip başka ucuz şeyler alabilirsiniz. Ama ben zaten onların bedava nasıl alınacağını göstereceğim bu videoya like gelirse bayağı. Lütfen like atın. Mesela bakın bu çok ucuz bence. Tabii ben paramı harcadım o yüzden. Mesela bakın kıyafet veriyor. Kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4 tane kıyafet veriyor. 2 tane eldiven veriyor. 100 veriyor. Sonra burada şey veriyor. Çanta veriyor. Çanta da çok güzel gerçekten. Paramı biriktirip alacağım ben. Siz de görev yaparak böyle istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz yani. Bakın mesela çok komik. Çok da güzel. Gayet değer mi değer. Ama mesela bu ne? Ya admin'e diyorum, anlamıyorum arkadaşlar. Mesela bu ne? Ha komikti. 100 elması değil mi? Zaten oyuna başlayınca 100 elmasla başlıyoruz. Yani paramız direkt biter. Başka da bir şeyimiz kalmaz. O yüzden ucuz şeyleri alalım. Sonra da paramızı tekrar biriktirelim. Eğer dayanamıyor musunuz? Yapacak bir şey yok. Yani budur. Kaçıncıdayız bilmiyorum. Herhalde 3 veya 4. Oyunda kesinlikle ama kesinlikle bakın altını çiziyorum. Kesinlikle kulübe katılın. Kulüpte size kıyafet, zırh, araba veriyor ve para veriyor. Mesela bakalım. Evet. 14 gün kalmış diyor burada şu an. Gözüküyor kulüp skoru. Ve ben burada kaçıncıyım bakalım. Ben burada 20.yim. Şöyle üçüncüymüşüz aslında, ben kasmıyorum çünkü. Daha çok görev yapıyorum. Veya oyuna girmiyorum böyle. Bakalım burada para veriyor. Elmas veriyor ve araba veriyor. Burada da bakın risk bölgesi var. Ve burada yani kimse hiçbir şey almıyor. Hiçbir şey almıyorsunuz. Elmas para almıyorsunuz. Ama kulüp şeylerini kasın. Çünkü kasmazsanız sizi kulüpten atabilirler. Sonra yani pişman olursunuz. O yüzden böyle boş boş durmayın. Kasın yani. Öyle ben boş durayım sonra zengin olayım yapamazsınız. Hiçbir oyunda yapamazsınız. Max para yatırmanız gerekiyor. O da zaten yani riskli olmaz. Gerek yok. Göz gibi bakın. Ben hiç oyuna para yatırmadım ve şu ana kadar yani param var. 18 seviyeyim. Kıyafetlerim, zırhlarım, her şeyim var. Neden? Görev yaptım. Ve gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. 4 veya 5'e geçiyoruz. Paralarınızı Şöyle yapalım. Paranızı mesela aldınız diyor. Direkt harcamamayı özen gösterin. Mesela aldığınız veya kastığınız parayı direkt aldığınızda direkt harcamayın. Mesela onun yerine burada bedava ürünler var. Mesela bakalım Joker Sadık Dost, Rakun, Şahin, siyah tek boynuzlu at, böyle şeyler var. İnşallah 50 elmas veya 20 elmas çıkar bana. Buradan da pet alırsınız, şey alırsınız, her şey alırsınız. Ah, bakın beleş para. Ya üzülmeyin arkadaşlar. Yok bana şu çıktı, yok bana şu çıktı. Üzülmeyin. Çünkü her gün çevirebiliyorsunuz. Her gün yani. Ayrıca mesela bu mu çıktı? Üzülmeyin arkadaşlar. Rakun rakundur. Çok güzel bir hayvan sonuçta. Rakun da güzel. Yani pet pettir arkadaşlar. Değerini bilin. Yani mesela bu da güzel. Ne olmuş yani Şahin? Beleş bir tane petin olur işte. Ne güzel. Bir de şapka falan alırsın. Böyle çok güzel olur. Burada da eşyalar var. Ne olacak? Trambolin. Gayet de güzel mesela bunlar da. Dans şeyleri. Sonra pet yuvası. Bakın maması var. Üzülmeyin yani. İlla size bu çıkmak zorunda değil. Bu çıkmak zorunda değil. Bunlar çıkmak zorunda değil. Ve evet arkadaşlar, şu anlık bu kadardı. Başka bakıyorum mesela, düşüneyim. Bir dakika düşüneyim. Ne yapabilirsiniz? Yoni'de asla profilinizi çok fazla şey yapmayın. Böyle emoji koymayın. Mesela ben bir tane çekeyim. Gördüğünüz gibi çektiğiniz şeyleri mesela çok fazla şey yapmayın. Gördüğünüz gibi 200, evet az para ama hepsini kullanmayın. Zaten birçoğu insan bu şeylere like etmediği için çok da güzel olmuyor. Ama mesela ucuz bir şey kullanabilirsiniz. Ne diyeyim? Mesela şu olabilir. Evet. Böyle kullanabilirsiniz. Toka olarak da olur. Böyle takarsınız, güzel olur. Ama çok sık kullanmayın. Çünkü ben bir kez kullanmıştım ve silmiştim. Evet. Niye sildiğimi bilmiyorum işte. Herhalde değişeyim. Bilmiyorum. Silmiştim. Yani bu kadar yoğun şey yapmanıza gerek yok. Ve arkadaşlar şunu da yaparsanız sevinirim. Bu değil. Bu değil. Burası. Burada arkadaşlarınızı davet ederek buradan kazanabilirsiniz. Bunu yaparsanız o kadar fazla kâr edersiniz ki yani oyunda zengin olursunuz. Hatta zengin olursunuz yani. Bunu kesinlikle yapın. Bakın 25 arkadaş. O kadar da şey değil bence. Gayet normal. Yani ama bilmiyorum. Yani sizin arkadaşınız çok varsa çok kâr edersiniz. 100 elmas. Sonra burada 10.000 paradır, bir şeydir. Tekrar 100 elmas.
70 elmas, 65 elmas. Böyle baksanıza, zırh veriyor, kıyafet veriyor, elmas veriyor, para veriyor, pet veriyor. Her şeyi veriyor ve sadece katılmanız gerekiyor ve arkadaşlarınız olmanız gerekiyor. WhatsApp'tan falan gönderebilirsiniz. Yani onunla ilgili ben hiçbir şey bilmiyorum çünkü ben de katılamıyorum. Onu siz kendiniz araştırırsınız, halledersiniz. Yani o kadar fazla şey veriyor ki petiniz olur. Sonra herkes size çok güzel petler verir. Her şeyi alırsınız, zengin olursunuz. Ve sonuncusuna geçiyorum. Danslara çok para vermeyin. Özellere verin. Mesela ben gösterelim. Şuradaki dansları belki birçoğunuz biliyordur. Bu danslar hiçbir zaman gitmedi. Neredeyse belki bir yıl, 2 yıl, 3 yıl olabilir, bilmiyorum. Ve bakın 5 elmas. Evet, 5 elmas ama vermeyin. Çünkü bunlar hiçbiri gitmiyor. Aa bak, bu mesela Paskalya. Tabii bazılarınız bilmiyordur. Paskalya da gelmiş. Bu yer çekiminde gelmiş. Alayım. Arkadaşlar bunlar gitmiyor. Bunlara para vermeyin. Mesela yeni bir güncelleme geldi. Biliyorsunuz yıl dönümünde Like Jennie dansı gelmişti ve o gitti. Yani gitmedi aslında ama var diye biliyorum. Gitmiş de olabilir. O güncellemeye özel bir danstı. O yüzden onları alabilirsiniz. Ama mesela çok paranız yoksa boş yere almayın. Biraz düşünün yani. Böyle acele ederek ben şunu alayım, ben şunu alayım yapmayın. Bu çok önemli bilgiydi. Ve gördüğünüz gibi sonuncusuna geçiyorum. Bir tane daha var. Gördüğünüz bu makinelerden içecek alıyorsunuz. Çok güzel zıplatıyor, hızlatıyor ama yani gerek yok çünkü bunlar sonsuz aslında. Yani bir tane bir yer var diye biliyorum. Şuradan. Gördüğünüz gibi hatırlamıyorum ama olmayabilir de oyun yaratıcıdan. Buradan oradan bir yerden bedava satılıyor diye biliyorum ama tam emin değilim. Yani gerek yok arkadaşlar. Onun yerine zırh alırsınız. Hatta bu da bedava verilen bir şey var. Evet, bu oyunda bedava veriliyor. Bunu alarak yine koşabilirsiniz, hızlanabilirsiniz. Yani ben hızlı koşacağım diye bunu boş yere almayın. Gerçekten çok üzülürsünüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte nasıl zengin olunur onu gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Ve anketlerime de bakmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.